Arabanın plakasını almayı unuttum. Uf, ne kadar aptalım ben ya.
Tamam, kendini suçlama. Öyle bir durumda kimse akıl edemezdi.
Benim ilk bakacağım şey o olurdu.
Eylül. Bak. Ben aslında... Fadik arıyor, açmam gerekiyor.
Konuş sen.
Efendim Fadik.
Yüzler gülüyor. Ay Eylül teklifinizi kabul mü etti yoksa? Yani bu durumda iddiayı ben kazanmış oluyorum değil mi?
Yani kalbime bir şey oldu o an böyle. Şaka mı ya? Şaka ya. Efendim Fadik.
Ha komiserim ne yapıyorsunuz? Kıpırdama! Kıpırdama vururum. Kaldır ellerini kaldır. Hayır, hayır. Ateş etmek yok. Fadik hayır ateş etme. Ay komiserim siz...
Siz ne? Ne siz? Ya ben senin zamanlamana gerçekten hastayım ya. Bitiyorum ya. Ya 5 dakika geç gelseydin ne olurdu? Eksilir miydin?
Niye? Ne yapıyorsunuz ki?
Ya bu şaka ya. Bir bakalım kim arıyor Fadik. Yani ben artık bu kızın zamanlamasına söyleyebilecek bir kelime bulamıyorum. Bakalım yine ne istiyor?